Azıcık kafanı eğ de kendime bakayım. Ayna gibi bir kafam var. Kel kendine gel. Keltoş. Ah. Ya Hasan, ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya? Ne oldu kanka, kel dedim diye kızdın mı la yoksa? Oğlum ben kelliğimle dalga geçilmesine kızmıyorum. Çünkü o benim kusurum değil, karizmamın bir parçası. Ben sadece el şakası sevmiyorum. Aynen aynen kardeşim, sende ne karizma var. Bak paçalarından akıyor neredeyse. Kanka yürüyen ampul gibi yazıyorsun lan. Kafam bütün ışıkları yansıtıyor. Sana bir saç ektirelim ya. Hayır kanka, istemiyorum. Hem kellik bana yakışıyor. İstesem ektiririm ama insanın doğal hali daha güzel. Kanka sen şampuan kullanıyor musun? Bütün kozmetik ürünleri para tuzağı, anladın mı? Şampuana da zam gelmiş. Hadi yine yırttın, iyisin. Kanka habere bakar mısın, ne diyor? Erkeklik hormonu testosteron fazla salgılanınca saçlar dökülüyormuş. Yani fazla erkekler kel oluyormuş. Ne kadar kellik o kadar erkeklik. Kanka fark ettim de senin gram dökülmüyor ya. Sen